Merhaba arkadaşlar, ben TurkF ve bugün sizlere oyunda benim yaptığım bir taktikten bahsedeceğim. Bu taktikle hem V L kasabiliyorsunuz hem de X P kasabiliyorsunuz. X P'niz de gelişiyor ve aynı zamanda da oyunun bu döneminde yapılması çok karlı bir şey. Şimdi sizlere yapacağımız şeyden hızlıca bahsedeyim. Evet arkadaşlar, öncelikle bu dediğim şeyi yapmamız için bize Farm World'u lazım. Örnek veriyorum, ben mesela full platform world'lar almayı tercih ettim. Böyle beş tane world aldım. Tanesi de aşağı yukarı kırk V L civarında oluyor. Ben biraz daha pahalıya aldım ama olsun, ben toplu şekilde aldığım için. Ama siz bunları kırk V L civarına mal edebilirsiniz. Ee, ondan sonra dostlar Pepper almanız gerekiyor. Pepper Tree diye bir farmable var biliyorsunuz. Ben bir tane world'u da hazırladım şimdiden. Mesela bu world. Evet, gördüğünüz gibi ben bu ağaçları ekmişim ve hazır. Bir de arkadaşlar bu taktiği yapabilmeniz için en azından supporter olmanız lazım. Çünkü supporterlarda bu recycler özelliği açılıyor. Recycler özelliğiniz yoksa gems gelmiyor. Yani eğer recycler özelliğiniz yoksa bu taktikten profit edemezsiniz. Şimdi arkadaşlar olaydan bahsedeyim. Arkadaşlar şimdi bir guild eventi gelecek. Guild eventi dediğimiz şey ne? Ee, buraya bir şey çıkıyor. bir, iki, üç yazan bir şey çıkıyor tam bu kısma. Ve buraya tıkladığınız zaman size belirli görevler veriyor. E, her ay farklı bir görev geliyor. Mesela bir ay diyor ki surgery yap diyor. Bir ay diyor ki ağaç ek diyor. Bir ay diyor ki ağaç kır diyor. Bir ay diyor ki blok kır diyor. Başka bir ay blok koy diyor tarzı. Böyle eventlar geliyor. Bu eventları yaparken de pristine kullanmanız gerekiyor. Mesela bir ayda aynı şekilde balık tut diyor. Bakın bu mesela o ayın balık tutma oltası. Bu ağaçları kırmak için de büyük ihtimalle yine bunun gibi bir pristine item gelecek shop'a. Shop'ta genelde beş bin gems oluyor. Ondan da yirmi tane aldığınız zaman genelde event'ı tamamen fullüyorsunuz yirmi tane ile. yirmi tanesi de altmış, altmış yetmiş V L civarı ediyor aşağı yukarı ve yetmiş V L'de ona harcadığınız zaman size bu guild'den kazandığınız puanlarla item alabiliyorsunuz. İtem de alabiliyorsunuz. Aynı zamanda da bir de şu gördüğünüz bilet gibi, aynı bu bilet gibi bir bilet geliyor. O bilet de genelde iki yüz elli ila üç D L arası oluyor. Yani direkt sadece biletten bile iki D L civarı kar etmiş oluyorsunuz sadece bu event'ı yaparak. Ayrıca arkadaşlar sizi de guild'imize davet ediyoruz. E, guild'imizde şu an benim şeyimde gördüğünüz guild. Guild'e girmek için bana mesaj atmanız yeterli. Aynı zamanda Instagram'dan da mesaj atabilirsiniz. Şimdi bir tane World'dan ne kadar acaba gems çıkacak diye birlikte bir şey yapalım, deneme yapalım. Ben bu World'un tamamını e, şimdi toplamaya başlayayım mesela. Bakalım. E, aa, gerçi dur bir dakika. Kaç gem varmış? Onu bir not alalım. Tabii birkaç gem topladık ama boş ver. Hemen onu bir yere ben not alayım. Şimdi bunu not aldım. Şimdi toplamaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi bir de şu olaydan bahsedeyim ben size. Şimdi mesela biz bu World'u ilk başta elli V L alıyoruz ya. Bir de bu Pepper Tree Seed'in şu anki fiyatını söyleyeyim ben size. Pepper Tree Seed'in şu anki fiyatı arkadaşlar elli tanesi bir V L. Yani bütün bir Farm World'u doldurmak için yaklaşık elli üç V L'lik Pepper Tree almanız gerekiyor. Ee, elli üç V L de iyi bir fiyat. Bakalım elli üç V L'ye Yani Farm World'ünü zaten bir kere alacağımız için Farm World'ünü şeyden saymıyorum bile. Masraftan saymıyorum bile. Tek seferlik bir masraf olacak Farm World'leri. Farm World'lerin tek seferlik masrafı zaten e, yirmi bir kaç oluyor? yirmi, aynen yirmi D L oluyor. Tek seferlik masrafı da yirmi D L oluyor.
Yok amına.
Ama yirmi D L diyorum, iki D L ya. Farm World'lerinde tek seferlik masrafı iki D L oluyor. İşte bu şeyin en iyi yanı arkadaşlar, bir yandan size X P kazandırıyor, bir yandan gem kazandırıyor, bir yandan da Guild event'i yapıyorsunuz ve Guild eventinden de D L geliyor. Peki abi şimdi gems geldi, gemslerle ne yapacağız diyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi bu taktiği yaparak Summerfest'e kadar gems kasabilirsiniz. Summerfest'te de gems'in aşağı yukarı beş yüz gems'i bir V L ediyor Summerfest'te. Yani sadece beş yüz gems'i bir V L'ye satabiliyorsunuz. Öyle bir dönem oluyor. Şimdi mesela bu farmın tamamını ben topladıktan sonra size geleyim, bir de kaç gems birikmiş onu görelim. Bakalım Summerfest'te bu gemleri sattığımız zaman bize kaç V L getirecek elli üç V L harcadığımız bu farm. Şimdi arkadaşlar size bir de bu taktiğin daha çok kimler için faydalı olacağını söyleyeyim. Mesela arkadaşlar diyelim ki bir B G L'niz var işte veya elli D L'niz var. A T M almaya paranız yetmiyor. A T M almaya paranız yetmediği zaman siz de bu taktiği uygulayabilirsiniz. Çünkü aynı sadece bir World A T M yapmak gibi bir şey veriyor size. Yani zaman harcıyorsunuz. Sadece bir A T M World'u toplamış kadar bir zaman harcıyorsunuz. Ekmesiyle ve kırmasıyla. Çünkü bir A T M World'unda beş bin tane var. beş bin kere tıklamanız gerekiyor. Bu World'lerde de işte iki bin beş yüz tane ağaç var diyelim. iki bin beş yüz ağacı ekiyorsun, sonra kırıyorsun. Bu kadar basit. Sadece bunda recycle yapma işi var. Gördüğünüz gibi her recycle'da bin gems'e yakın veriyor. Yani gayet de iyi bu oran. Aynı zamanda da bize X P vermesi çok müthiş bir şey. Yani X P ile de sırf bu taktikle bile çok fazla level kasılabilir yani. Dediğim gibi mesela eğer iki yüz elli bin, aman pardon. Dediğim gibi mesela eğer iki yüz elli D L'niz var diyelim, iki yüz iki yüz elli D L'niz var diyelim. O zaman A T M almak daha mantıklı. Çünkü A T M zaten tek tıkla size gems veriyor. Hiç uğraşmıyorsunuz neredeyse ama işte bu metodun iyi yanı aynı zamanda da size X P kazandırması. Bu metodu yaparak aynı zamanda level'da atlayabilirsiniz. Öyle güzel bir yanı var. Bakalım bu, bu teknikle sadece bir World'dan aşağı yukarı ne kadar V L bize kar olarak kalacak. Bu taktiğin daha çok şey zamanı, işte bu Guild event'i geldiği zaman yapılması taraftarıyım ben. Çünkü zaten Guild event'ta ağaç kıracaksınız. Herhangi bir guild'e girdiğiniz zaman size diyor ki işte guild şeyi kasmanız lazım diyor. Siz de guild'de event kasarken aynı zamanda da böyle V L de kazanabilirsiniz. Dediğim gibi böyle kırk elli D L'niz varsa da bu taktiği yapabilirsiniz. Size gerçekten kar getirir. Düşük bütçeli arkadaşlar hep soruyordu bana. Çok fazla soruyordu. Abi işte kırk D L, elli D L bütçeyle işte nasıl gelişebilirim diye. Bu şekilde gelişebilirsiniz dostlar.
Arkadaşlar, bu arada bu etkinlik on altı Mayıs'ta gelecek. on altı Mayıs iki bin yirmi beşte gelecek. Yani siz de on altı Mayıs iki bin yirmi beşe kadar benim gibi böyle beş altı tane World'u hazırda tutarak hazırlayabilirsiniz. Siz de benim gibi böyle beş tane World hazırlayabilirsiniz. Böylece çok rahat bir şekilde Guild eventinizi fullleyebilirsiniz. Hatta belki ekstra bile gelebilir. Ayrıca size bu ağaç taktiğini hep yapacaksanız da bir taktikten bahsedeceğim. Arkadaşlar, bakın bu Roles kısmında bakın Farmer diye bir şey var. Bakın benimkinin de level'ı çok düşük. Tamam mı? Bunu yükseltmem lazım. Bakın View Role Stats diyorum. Farmer'a giriyorum. Bakın diyor ki Green Thumb diyor. Diyor ki ağaç kırdığın zaman işte yüzde sıfır nokta beş oranla ekstra gems verecek diyor. Tabii ki bu iki level diye, son level olduğu zaman da yüzde üçlük bir gems artışı veriyor. Yani yüzde üç ilk başta size az gibi gelebiliyor ama e, hem bunu taktığınızda hem de aynı şekilde Red Anges taktığınızda neredeyse yüzde altılık bir artış oluyor. Ki Red Anges'in bir de level'ını arttırdığınız zaman o zaman çok daha fazla gems artışı oluyor. E, yani bunları da yaparak karınıza kar da katabilirsiniz. Hani bu taktiği sürekli yapacağım ben diyorsanız o zaman gerçekten çok mantıklı bir yatırım olur. Ayrıca bu rolesleri yaptığınız zaman bakın Farmer Rewards diyor. Bu blokları veriyor size. İşte bak mesela Carrot block, işte şu Bolochi Mini Tree diyor. Ondan sonra Strawberry block, Reading Bull diyor. İşte bu tür itemleri de size ağaç kırdığınız zaman çıkartabiliyor. Bu da karlılık sağlıyor. Yani diyelim herhangi bir ağacı kırıyorsun. Bir bakıyorsun önünde bir tane blok droplanmış. Onu da iki üç V L'ye satabiliyorsun. Böyle de bir karlı yanı var. Yani e, eğer bu taktiği yapacaksanız kesinlikle farming rolesinizi fulllemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, bu arada büyük ihtimalle bana şey diyeceksiniz. Bu world'ler zaten hazır olarak satılıyor. İşte Dirt Farm'da Ready Farm olarak satıyorlar diyebilirsiniz ama şu anda event olduğu için bir tık pahalıya satıyorlar. Yani bir D L'ye falan satıyorlar bir tane Ready Farm'ı. Bense burada elli üç V L'ye mal ediyorum. Yani o yüzden elli üç V L'ye kendiniz ekip yapmak daha mantıklı. Çok daha fazla kar edeceğiniz için size taktiği bu şekilde vermek istedim. Yoksa Ready Farm'lar da böyle altmış V L iken falan alınabilir. Onlar da aynı şekilde harvestlenebilir, toplanabilir. O taktik de o şekilde yapılabilir fakat şu an için event yakın olduğu için kara borsaya düştü bir tık Ready Farm'lar. Yoksa belki Ready Farm alıp da yapılabilir. Siz de şu anki yaptığımız kâra göre hesaplayıp ileride Ready Farm'ların fiyatı düştüğü zaman ona göre belki de hiç uğraşmadan Ready Farm alıp sadece ağaçları toplayabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim dedim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi level atladım direkt, kırk sekiz level oldum. Benim de level'ım çok düşük aslında ama fazla da önem vermiyordum level'a ama yine de bir altmış level olmak istiyorum en azından. Ki bu taktiği yaparak altmış level olmak muhtemelen çok kolay olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi World'umuzun tamamını topladık ve farmı kırarken iki yüze yakın da seed çıktı. Onları da recycle'ladım ben ve siz tabi recycle'lamayın. Ben sadece göstermek için, hani ondan da gems geldiği için. Burası iki milyon dokuz yüz bin oldu dostlar ve biz başladığımızda biliyorsunuz iki milyon sekiz yüz otuz bir bin dokuz yüz yedi vardı. Şimdi bunları birbirinden çıkardığımız zaman yaklaşık altmış sekiz bin beş yüz gems kasmış olmuşuz ve bu gemsleri beş yüz perden sattığımız zaman V L'ye tam yüz otuz yedi V L'ye satabiliyoruz. Şimdi bana diyeceksiniz ki abi nasıl beş yüz perden satacağız? Mümkün değil, o fiyata gemsleri satamayız. Hayır arkadaşlar, çünkü Summerfest'te gerçekten gems'in değeri beş yüz per birlere, hatta belki dört yüz per birlere bile düşebilir ki bu Valentine döneminde biliyorsunuz bu G H C çıktığı dönem gems'in fiyatı üç yüz elli per bire bile düşmüştü. Bizzat ben gemslerimi orada harcayarak, bende yaklaşık yirmi milyon kadar gems vardı. E, o gemslerle Golden Angel almıştım yani. Öyle düşünün, bu taktikler bu kadar karlı, bu kadar profitli. Biz bu taktikle bugün tam seksen dört V L profit ettik. Sadece bu farmı ekip kırarak. Evet dostlar, umarım bu içeriği beğenmişsinizdir. Yine böyle içerikler, güzel içerikler bekliyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada Road to Da Vinci videoma çok güzel like sayıları gelmiş. Çok güzel beğeniler, aynı zamanda iyi yorumlar gelmiş. Bunun için çok teşekkür ederim. O serinin de devam videoları gelecek. Sizin de beğendiğiniz Road to Da Vinci gibi içerik fikirleriniz varsa bana iletebilirsiniz. Ben de değerlendirip belki sizin önerdiğiniz içeriği video çekebilirim. Teşekkür ederim dostlar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.